Yemek okulumuza hoş geldiniz. Bir tane meydan okumayla baş başayız. Fakat bugün meydan okumanın kahramanı Burak olacak.
Estağfurullah.
Ve Starbucks'ın böyle en çok sevilen, en uzun süredir benim de hani gördüğüm arada gelir geçerken en çok satan keklerinden bir tanesi havuçlu kek yapacağız. Tam böyle sonbahar, havalar soğuyor, böyle güzel bir çay yapıp lezzetli böyle sıcak mis gibi böyle bol baharatlı, lezzetli kokan ve bizi kışa hazırlayacak böyle evde yaptığımız güzel bir kek tarifi.
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız bence.
İddialı mısın Burak?
İddialıyım çünkü yani bu havuçlu kek bence Starbucks'tan öncesi var. Bu ıssız adam kekiydi önce. Sen onu hatırlar mısın bilmiyorum. Bir ıssız adamda bir havuçlu tarçınlı kek muhabbeti vardı.
Havuçlu tarçınlı kekin tarifini verecektin bana, hatırladın mı? Ben buldum tarifi. Bir kitaptan yapıp yedik afiyetle.
Sonra Starbucks'ta meşhur olmaya başladı. O yüzden ben çok yabancı olduğumu söyleyemeyeceğim.
Sen karışımları yap, ben havuçları rendelerim.
Önce sarı üzümle başlıyoruz. Bir avuç sarı üzümü şöyle kaseye koyacağım. <laughs> Ve üzerine sıcak su ekleyeceğim ki onlar birazcık şişsin sıraları gelene kadar. Sıcak su içinse bir Bugs Bunny. Ne haber canım?
Buyurun.
Bu şekilde. Keke her zamanki gibi önce yumurtayı ve şekeri çırparak başlıyorum. Bunun için 3 yumurtayı kırdım.
Neden önce yumurtayı ve şekeri çırparak başlıyorsun?
Çünkü yumurta çırptıkça aslında krema da birazcık öyle. Bunun proteinleri sertleşiyor ve o içine aldığı hava kabarcıklarını hapsedebiliyor. Şekerle birlikte olunca da
Şeker de nasıl hani mesela beze yaparken de bir parça mesela şeker konur. O onun hem bir taraftan eriyor, bir taraftan da o yükselmesinde yardımcı oluyor. Daha kalınlaştırıyor. Yani ağdalıdır ya şeker. Bir de daha da önemlisi çırptıkça beyazlanır. O beyazlama da kokusunu alması. Böyle bazı kekler yumurta kokar böyle. Alırsın ya un, mesela bazı kekler un kokar ağır. Bazı kekler de yumurta kokar. O yumurta ve un kokma güzel bir koku değildir. Önce kekin böyle o nemli, hafif böyle vanilyalı kokusu gelmesi lazım. Sonra ısırdıktan sonra ağzı dağılması lazım falan gibi şeyler var.
Aslında şu bardakla yarım bardak beyaz şeker koydum. 2 bardak da esmer şeker ve çırpıyorum.
Neden bir kısmı esmer bir kısmı beyaz?
Çünkü bu hani havuçlu tarçınlı kekin hem içi birazcık daha ıslak demeyeceğim de nemli, hem de hani esmer şekerde birazcık daha pekmezli olduğu için böyle hafif burukluğu da oluyor. Bir de hem daha da azıcık nemli olabiliyor içi.
Rengi de daha kahverengi oluyor.
Hem şöyle rengi iyice açılıyor. Hem de şöyle şuradan falan böyle 2-3 katı yükseliyor yumurta kabardıkça. Bundan sonra içine sıvıları ekleyeceğim. Bu da nedir?
Çok özür dilerim. O sırada ne kadar ceviz yapmam lazım?
Tabii ki. Ceviz 3 dolu avuç hocam.
3 dolu avuç, tamam.
Onları iyice kıyacağız.
Ne kadar havuç yaptın?
5 tane.
5 tane.
Ondan sonra da şöyle 3'te 1 bardak, yarım bardak gibi 125 mililitre süt ekliyorum. Şimdi önce yumurtayı şekeri çırptım. Ondan sonra sıvıları koyuyorum. Süt ve sıvı yağ. Sütü koydum. Şurada da ayçiçek yağını ekliyorum. Yağ da şöyle bir bardaktan böyle 2 parmak eksik olacak.
Cevizler tamam diye tahmin ediyorum.
Şimdi sıvılar bitti. Sırada üzüm var. Onu Refika süzecek, ekleyecek. Ben de cevizi ekliyorum.
Üzümleri şöyle bir tak tak doğrayayım mı? Biraz iri oldu üzümler. Şöyle bir üstünden geçiyorum. Daha ununu koymadık değil mi?
Daha un koymadık. Aslında ben çırparken sen onları koyabilirsin hocam.
Tamam. Ben şimdi koyuyorum.
Tamamdır.
Yavaş yavaş şöyle. Ne kadar unumuz?
350 gram. Aa, bizim bardakla 3,5 bardak etti.
Yani bir dakika. Peki bunu yapmak neden önemli?
Ben yavaş yavaş. Bunu havalandırıyoruz.
Ve
Topaklanmasını engelliyor. Un topak topak oluyor ya paketin içinde. Süzgeçten geçirdiğimiz zaman onların hepsini açmış oluyoruz. Ve onu havalandırarak daha böyle pofur pofur dökmüş oluyoruz. Şimdi baharatları koyacaksın hocam.
tamam.
Bir tatlı kaşığı tarçın, yarım tatlı kaşığı falan zencefil, bir o kadar da muskat. Tabi burada hani istersek içine karanfil koyabiliriz, yeni bahar koyabiliriz. Biz böyle şu an Starbucks keki yaptığımız için onları koymuyoruz.
Çeyrek muskat dediğim muskatın çeyreği, kaşık, çeyrek kaşık.
Evet, bir muskatın çeyreği. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilin.
Bu aslında muskat bence bu keki en böyle tarif edilemeyen lezzetini sağlayan şey bence bu muskat.
Son olarak bir çay kaşığı da karbonat koyacağız hocam.
Hem kabartma tozu hem karbonat var.
Evet ama karbonat çok az var. O işte bir çay kaşığı.
Ne kadar?
Artık tamam.
Çok çırpmamamız mı?
Evet. Yani un girdikten sonra çok çırpıldığı zaman içerisindeki gluten bir anda hani sanki sizin jimnastik salonuna, cime gitmeniz gibi bir anda çalışmaya ve kaslanmaya ve dolayısıyla o böyle kesine uzamaya başlıyor.
Un girdikten sonra.
Halbuki iyi bir kek böyle kesine parçalanması lazım.
Kekimiz hazır. Şimdi şurada yağlanmış, unlanmış kek kalıbı var.
Hadi bakalım.
Bunun içine döküp fırına atacağız.
Peki limon koyamaz mıyız buna?
Zencefil var ya içinde. O senin o istediğin limonlu hissi, şimdi yiyince göreceksin, o hissi yaratacak.
Şimdi bunu fırına atıyoruz. 180 derecede fırın. Altlı üstlü çalışıyor. Fan kesinlikle yok kekte. Hatta neredeyse bütün hamur işlerinde. Şöyle en alt rafa koyduk. Böyle kek birazcık daha üstte duruyor. Bu şekilde 1 saat 10 dakika pişecek. Ama hani ondan sonra bakacağız. Ortasına bir kürdan batıracağız. Kuru çıkıyor mu çıkmıyor mu? Kuru çıkıyorsa alacağız. Yoksa bir 10 dakika daha gidecek.
Peki niye ortada değil de en altta? En alt rafta?
Çünkü kabarıyor. Ortada olunca bir de kabarınca ortaya geçiyor. Üstü çok çabuk renk alıyor. Bizim kek fırında pişiyor. Ama bu da Starbucks'ın keki. Henüz bizimki bu değil. Bunun böyle bir üstü birazcık böyle ıslak, böyle bir yapış yapış. Kekin üstünün böyle olması için biz de süt ve pudra şekerinden bir karışım yapıp o fırından çıkınca sıcak sıcak üzerine dökeceğiz.
Ama beyaz olmayacak.
Olmayacak çünkü o pudra şekeri onun içine geçecek ve orada onun beyazı zaten yok olacak.
Ve de tatlı bir ıslak kek gibi ama ıslak kek de olmayan bir etki yaratmasını tahmin ediyoruz değil mi?
Umuyoruz.
Benim bir de sana bir sürprizim var.
Nedir?
Bizim mutfağa hiç girmeyen bir şey. Ama senin kekin buna daha çok benzesin diye.
Bizim mutfağa girmeyen hiçbir şey. Benim kekim bunu daha çok benzesin diye. Benim aklıma sadece şu geliyor. Çünkü benzemekten. <laughs> Ama yani şeker hamuru ve Refika'yı aynı karede görmek.
Hayatımda bir kere almıştım bu ikiyi. <laughs> Vallahi.
Gerçekten mi?
Bizle beraber bir Zehra Hanım vardı çalışan. Onun da oğlu Emre, ki Emre yani şu an üniversiteyi bitirdi. Emre daha ortaokul falandı. Ortaokul bile değil, ilkokuldu galiba. Emre'nin doğum gününe böyle, o sırada hastanede çalışıyordum. Bir tane böyle futbol sahası şeklinde bir pasta yaptım.
Ben bu sırada sadece yarım bardak süte 2 çorba kaşığı pudra şekeri koydum ve karıştırıyorum. Vay!
Yok be, ne var?
Bayağı havuç olmuş.
Daha güzel olacak. Şöyle. Evet, bunu gerçekten ben de söylediğime, böyle bir tarif verdiğime ben de inanamıyorum. Şöyle şeker hamurunun ucunu incelterek, ki haddim değil, bununla inanılmaz güzel şeyler yapan insanlar var. Ben burada bayağı çömezin çömeziyim. Şöyle yaptım. Oyun hamuru gibi aynen. Üstüne böyle çizikler attım. Havucun çizikleri olur ya. Böyle oldu.
Kekimiz fırında pişiyor ama Burak'ın böyle bir buçuk saat evvel falan pişirdiği fırına aşağı yukarı attığı bir kek vardı. Kaç saat pişti?
O 1 saat 20 dakika pişti ama şu buralar hafif siyah ya.
Hı hı.
10 dakikada pişebilirmiş o. Çünkü bunu sıcakken dökeceğiz diye fırından çıkarmadım ben ki sıcak kalsın.
Bizi bekledi. Bizi bekledi evlat. Yani o yüzden aslında ufak tefek bir hatamız var. Neyse sen dök, ben dökmeyeyim.
Hop.
Evlat şey, kek, keki evlat diyordum.
Şimdi bunu hepsini ben bunu böyle tüm yüzeyine yavaş yavaş dökeceğim.
Ve hafif ıslak kek gibi de oluyor, doğru mu?
Aynen. Zaten bu hemen şeker sağ olsun parıl parıl parlıyor.
Peki bunu şekersiz yapmak istersek, yani pekmezle yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Bu kadar kabarmayacak.
Bu kadar içi daha ıslak olacak.
Ne kadar beklemek gerekiyor?
Bu birazcık bu suyunu çeksin. Bunu kalıbından çıkarmamız lazım ki daha rahat böyle etrafı açılsın, soğuyabilsin. Aslında hani ideali böyle bir yarım saat 45 dakika beklemek ama
Kekin tamamen soğuması lazım ideal dünyada. Dur bakalım biz ne kadar bekleyeceğiz? Bunu açayım mı artık? Daha rahat soğusun. Şimdi renk olarak bizim kek koyu.
havuçlarımızı mı yerleştirsek? Bizimki biraz daha koyu.
Ben havuçları koyabilir miyim? Bu havuçlar organik. O yüzden hiçbiri bir diğerine boyut olarak <laughs> benzemiyor. İç dokusu aslında bunu hemen kesmiş olmamıza rağmen çok benziyor. Yani nemlik oranı tutturmuşuz. Ellerinize sağlık efendim.
Afiyet olsun.
Ondan sonra tadına da bakacağız. Tadına bakabilir miyim ben?
Tabii ki.
Şimdi maliyetleri de konuşabilir miyiz?
Tabii ki konuşalım. Bizim kekimizin tamamı 23,5 liraya mal oldu. Ve hani bu dilim başına 3,9 kuruş gibi bir şey ediyor. Starbucks'ın kekinin bir dilimi 8,75 lira.
Bütün kek kaç oluyor?
Starbucks'ın parası kaç?
8,75.
8,75. 8,75 çarpı 8 tam 70 lira. Öbürü de 20.
23. Ki malzemesi de daha çok bolmuş kesince gördük yani.
Ama
<laughs> Birazcık malzemeden azaltırsanız daha ucuz bile olabilir.
ellerine sağlık, bence çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Ben bunu böyle yiyebilir miyim?
Tabii ki. Bizimkinin baharatları çok daha güzel geliyor. Ama bu da gayet lezzetli, güzel bir kek.
Erkan sen de yiyecek mi?
Rengi ne?
Çok sıcak.
Oo, yumuşacık içi.
Hı.
Sulu sulu.
Sulu sulu.
<laughs>
Sulu sulu.
Havuçlarınız.
Hiçbiri bir diğerine benzemedi. Ben bunu kendim yapsam bu arada kesin ekleyeceğim şeyi söyleyeyim. Kesin kakule eklerim. Bir anda bambaşka bir şeye dönüşür.
Oo. Ben de kek yapıp yiyeceğim, ne yapacağım?
Kazandık mı?
Bence yani bizim Burak ve Refika'nın yaptığı keki yerken böyle daha dokusu şey, daha dokulu yani annemin yaptığı kek gibi yumuşak.
Bizi yerken.
Bu böyle daha hepsi böyle tek parçaymış gibi yani. Bunun cevizi geliyor hani havuç geliyor gibi falan ve
Ha, şimdi anladım ne dediğini. Tamam, okey.
Çok homojen o.
yumuşacık.
Ve
Evet.
Anladım.
böyle evet şey bir mükemmelliği de var bence o bakımdan.
Aynen.
Bence biz rengin yani biraz 10 dakika pişirmeden bir eksi hanemiz var. Maliyetten artı hanemiz var. Havuçlarımız da güzel.
Çok güzel ya.
<laughs> Ondan sonra böyle ama o da tabii çok bence hani böyle bir keki herkesin sevmesine alıştırması açısından bile bence önemli.
<laughs> Sanat eseri.
Havuçlu tarçınlı keki yaptık. Afiyetle yedik hep beraber. Şimdi muhtemelen <laughs> ne yapıyorlar ki? Havuç yiyince tabii bir Bugs Bunny'e bağlama hali yok değil.
Bak bak laf soktu bir zor.
Keki siz de yapar, böyle sevdiklerinizle paylaşırsanız bizden daha mutlusu yok. Buraya kadar gelmişken de videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizden daha da mutlusu yok. Artarız, eksilmeyiz, taşmayız, çoğalırız. En kısa zamanda bir başka <laughs> videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Buna benzer daha bir sürü meydan okumamız var. Onlardan bir tanesini buraya koyduk. İzlemek isterseniz tıklayabilirsiniz. Kanalımıza da hala abone değilseniz ona da buradan tıklayıp abone olabilirsiniz.